Başka gelenler de olacak.
Ne münasebet canım. Al evladım sen balonunu, al. Ona ders olsun. Kendisine alınan şeylerin kıymetini bilmeyi öğrensin.
E, Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik düzenlediği için. E, mutluyuz. E, yani öğretmenlere değer verilmesi konusunda e, teşekkür ediyoruz kendilerine böyle bir etkinlik düzenledikleri için.
Bu etkinliği düzenleyen Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'a çok teşekkür ediyoruz. Etkinlik çok güzel olmuş gerçekten. Bu etkinliklerin devamını bekliyoruz. Ee, bu arada buradan herkesin Öğretmenler Günü'nü de kutluyorum.
Öncelikle Mehmet Canpolat'a çok teşekkür ederiz. Gayet güzel bir etkinlik. Film de Füze Okulu gayet güzel. Ee, böyle bir dönemde böyle bir filmin olması özellikle çocuk yaştaki insanları e, teknolojiye ayak uydurmak adına gayet güzel, başarılı bir film olmuş. E, çok teşekkür ederiz belediyemize ve Mehmet Canpolat'a.
Öncelikle Haliliye Belediye Başkanımıza Mehmet Canpolat'a teşekkür ediyoruz. Bu önemli günde öğretmenlere verdiği değer, e, şükran borçluyuz. Film de anlamlı olmuş. Teknoloji çağındayız. Filmde zaten Teknofest çalışması, füze. Bunun için teşekkür ediyoruz. E, film güzeldi. E, beraber olmak güzel.
Yani böyle bir günde e, belediyemizin, belediye başkanımızın öğretmenleri hatırlaması, böyle bir etkinliği düzenlemesi gerçekten e, bizim adımıza, öğretmen camiası adına mutluluk verici. E, açıkçası çok mutlu olduk, ailece geldik zaten. E, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E, film gayet güzeldi. E, günümüz zaten teknoloji çağı, e, yapılan teknofestler, e, yapılan milli hamleler e, anlatan, özendiren bir film olması sebebiyle de ayrıca anlamlı ve güzel bir film seçimi olmuş. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.